Evet, bugün soru cevap şeklinde sohbetler çekmeye başlayacağız. İlk sorumuza bakalım. Rıdvan ve Malik denilen cennet ve cehennemin bekçilerinin Kur'an'da ayetler şeklinde anlatılmasıyla bize ne mesaj verilmek isteniyor? Evet, çok güzel bir soru. Şimdi dini konularda bilgisi en az olan insanın dahi bildiği bir bilgi bu, değil mi? Cehennemin kapısındaki meleğin adı Malik'tir. Cennetin kapısındaki meleğin adı Rıdvan'dır. Basit bir bilgi bu, değil mi? Bunu hepimiz biliyoruz. Peki hiç düşündük mü acaba? Cehennem kapısındaki melek Malik de cennetteki niçin Rıdvan? Bizler maalesef sorgulama ve tefekkür etme yetimizi kullanmıyoruz. Bunlar Allah kelamı olduğuna göre seçilen kelimeler çok özeldir ve mutlaka incelikli manaları vardır. İslam'da kesinlikle sorulamayacak hiçbir soru yoktur. Anlamak amacıyla soru sormaktan kesinlikle korkmayın. Soru ilmin yarısıdır demiş Efendimiz. Olabildiğince siz derinlikli düşünüp sorular sorun ki o soruların getireceği cevap sizin düşünsel boyutunuzu, ufkunuzu genişletsin. Şimdi cehennem meleğinin ismi Malik, cennet meleği Rıdvan. Ne enteresan. Malik ve Rıdvan. Rıdvan razı demektir. Hatta çok çok razı olan demektir. Sizin yaşarkenki razı olma enerjiniz sizin cennetteki meleğinizdir. Adı da Rıdvan. Razı. Cehennemin meleği ise Malik. Malik sahip demektir. Sahiplik duygusudur. Türkçe'ye de geçmiştir. Hani kat malikleri deriz. Malik isimli melek de sizin ben varım diyen sahiplenme enerjinizin meleğidir. Cehennemdeki meleğiniz bu yüzden Malik'tir. Zaten sahiplik duygusu daha bu dünyadayken insanın hayatını cehenneme çevirir. Benim arabam, benim param, benim hayatım, bütün bunlar cehennemin yakıtı olan enerjilerdir. Mana çözüldü şimdi, değil mi? Cennet ve cehennem işte bu kadar somut. Sana diyor ki mülkün sahibi malikel mülk olan Allah'ken sen benim de kendimce sahipliklerim var dersen içinde yer alacağın mekanın ismi cehennem. Meleğini de, şeytanı da, ruhunu da, cennetteki köşkünü de, hurisini de hepsini kişi burada an ve an kendisi oluşturuyor. Burada yaptıklarımız üst boyutlarda, cennet ve cehennemlerde şekil ve suret kazanıyor. Varlık haline dönüşüyor. Demek ki sahip olma enerjisi onun cehennem meleği oluyormuş. Ben varım, ben ilahım, benim olsun, bana gelsin, beni sevsinler, beni takdir etsinler, beni övsünler diye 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 kendi enerjisiyle kişi o cehennem sistemini oluşturuyor. Benim dediğiniz, bana ait dediğiniz her şey sizi cehenneme sokuyor. Bizim dahi kendimize ait bir varlığımız yokken nasıl bize ait şeyler olabilir? Bize ait hiçbir şey yok. Bunu anlamayan cehennem ateşini kendi içinde kavuruyor. Sahiplik duygusu neticede neyi? Hırsı meydana getiriyor, değil mi? Sahiplik duygusu ve hırs ise insanı yakan en büyük iki hastalıktır.
Şimdi Rıdvan dediğimiz razı olan, memnun olan, hoşnutluk duyup teslim olduğunuz yapınızdır. Bu Rıdvan o enerjiyle sizi cennet meleğinizi oluşturuyor. İsmi de bu Rıdvan, razı, razıyım. Kendinize şimdi sorun. Yaşantım hangisine uygun? Halimden razı mıyım? Yoksa sürekli şikayet, isyan ve nankörlük içinde miyim? İnsanın kendisini sürekli İslam'la ilgili test etmesi, hesap gününden önce mutlaka kendini hesaba çekmesi gerekiyor. Kur'an'ı ders edip kendinizi sürekli test ettiğinizde kendinizdeki yanlışları, eksik yönlerinizi betonlaşmadan çözmüş olursunuz. Sıkıntıları gidermiş olursunuz. Kalıplaşması size çok büyük, daha büyük problemleri yaşatır çünkü. Cehennem kapıcıları meğerse ne kadar somutmuş değil mi? Ve hayatımızın ne kadar da içindeymiş. Cehennem kapısındaki meleğin adının Malik olması, sahiplenilen her şeyin sahibini bir gün yakacağının işaretiymiş. Cehennem kapısının da meleğinin adının Rıdvan olması, razı olunan, yorumsuz seyredilen, hoşnut, memnun olduğumuz her şeyin bunu uygulayana cennet yaşantısını yaşatacağının işaretiymiş. Bu soru anlaşıldı sanırım. Diğer soruya geçelim. Kutsal kitaplar olan elimizdeki İncil ve Tevrat'a birebir vahiy gözüyle bakabilir miyiz? Bunlar da birebir vahiy midir denmiş. İncil ve Tevrat denen bugün ellerimizdeki kitap bir hadis kitabı değerindedir. Kur'an'ın eşdeğeri kesinlikle değildir. Çünkü günümüzdeki İncil, Hazreti İsa'nın havarilerinin akıllarında kalanların yazılımından ibarettir. Ne kadarıyla doğru meçhul. Kur'an ayetleri gibi birebir vahiy değildir elimizdeki İncil kitabı. İncil müjde demektir. Müjde adıyla Hazreti İsa'ya bildirilen orijinal İncil ise ne kadarıyla bu kitaplarda yer alıyor bilinmiyor. Fakat şöyle bir şey var. Tevrat, İncil, Zebur gibi diğer ilahi kitapların orijinalleri zaten Kur'an-ı Kerim'in içinde mevcuttur. Hazreti Davut'la ilgili kıssalar Zebur'dan gelme, Hazreti Musa ile ilgili bilgilerin olduğu ayetler Tevrat'ın ayetleridir mesela Kur'an'daki. Dolayısıyla bir insan Kur'an-ı Kerim'i okuduğu zaman diğer kitapları da zaten otomatikman okumuş demektir. Mesela Efendimiz bir hadisinde Taha ve Tasin Mim bana Musa'nın levhalarından verildi diyor. İsra suresi gibi ayet sayısı 100 civarında olan sureler İncil'in yerine bana verildi diyor. Dolayısıyla Kur'an bütün kitapları kendinde toplayan bir kitaptır. Hepsini kendinde topladığı için kitapların en üstünü Kur'an'dır. Aynı şekilde Efendimiz de bütün peygamberleri kendinde topladığı için en üstün nebi de Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Şimdi peygamberler birbirinin reddiyecisi olmadığı gibi kutsal kitaplar da birbirinin reddiyecisi değildir. İşte İncil okuma imanı kaçar, şunu yapma imanı kaçar. Kur'an-ı Kerim önceki kitaplarda olan ilahi mesajları da kendi bünyesinde barındırıyor.
Dolayısıyla siz Kur'an'dan söz ettiğiniz zaman diğer kitaplardan da söz ediyoruz demektir. Önceki kutsal kitapları insanlar tahrif ettiler. Vahye müdahale ettiler ve orijinali üzerinde değişiklikler yaptılar veya bazı şeyleri gizlediler, sakladılar. Fakat Kur'an'ın içinde ayetler şeklinde Tevrat, İncil gibi kitapların saf orijinal halleri mevcut olduğu için Allah bütün hepsini koruması altına almış oluyor son vahiy ile. Otomatikmen Kur'an'ın korunması demek diğer kitapların da korunması demek anlamına geliyor. Bakın bu kanaatimize Kur'an'dan örnekler verelim. Mesela Enbiya suresinin 105. ayetinde andolsun ki zikirden sonra Zebur'da da yazdık ki yeryüzüne benim salih kullarım varis olur diyor. Bu ayetin Zebur ayetidir. Zebur'da geçen bir ayettir. Ve bu ayetin Zebur'un bir ayeti olduğu hasebiyle Kur'an-ı Kerim'in de bir ayeti. Bakın bu ayetten biz öğreniyoruz ki Zebur'da bu ayet yazılmış. Yeryüzüne benim salih kullarım varis olacaklar. Bir örnek de Maide suresinin 32. ayetini verebiliriz. Orada diyor ki İsrailoğullarına şunu yazdık. Kim bir kişiyi haksız yere öldürürse o bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Kim de bir kişiyi diriltirse bütün insanlığı diriltmiş gibidir. Bakın bu Tevrat'ın bir ayetidir. Kur'an'ın ayetleri içinde yer alması itibarıyla bizim de ayetimizdir. Dolayısıyla bir kitap ırkçılığı veya peygamber ırkçılığı yapmanın anlamı yoktur. Kur'an-ı Kerim önceki kitapları tasdik edip desteklediği gibi Hz. Muhammed Aleyhisselam da önceki peygamberleri tasdik etmiş, övmüş ve onlar hakkında çeşitli açıklamalarda bulunmuştur. Evet, bu soruyu da bu şekilde kutsal kitaplarda İncil ve Tevrat bunlar da vahiy midir birebir sorusunun cevabını vermiş olduk. Bunlar orijinalleri itibariyle elbette birebir vahiydir ve kendi dönemindeki insanlara rehberlik yapmıştır. Ama günümüzdeki haliyle bir Kur'an eşdeğeri değildir, birebir vahiy değildir tahrif edildiği için. Diğer sorumuz namaz pozisyonlarının harflerle bağlantısı var mıdır diye sorulmuş. Kesinlikle var. Namazdaki pozisyonlar Kur'an'daki hurufu mukatta denilen ayetlerdeki bazı harflere benzer. Hani elif, lam, mim, yasin, tasin, tasin, mim gibi harfler var ya, onlara benzer. Evliyaullah'tan ona değişik manalar yükleyenler olmuştur. Mesela namaz kılarken kıyam, rükû ve secde vardır. Bir de tahiyyat. Ayakta dururken elif harfi oluruz. Rükûdayken lam, secdedeyken mim oluyoruz. Dolayısıyla namazı ikame ederken bir insan elif, lam, mim şekillerini yapıyor otomatik olarak. Bırakalım o şekilleri yapmayı, elif, lam, mim'i orijinal harfleriyle kağıda yazdığınızda dahi onun enerjisi yüklenir. Bu ilimle uğraşanlar Kur'an adına yazılan harflerin kendi enerjisini taşıdığını söylerler. O yüzden elle besmele yazmak mesela çok öğütlenmiştir. Şu da çok dikkat çekicidir. Satanistler mesela belli zamanlarda Kur'an yakarlar.
Belli zamanlarda kurban verirler. En önemli faaliyetlerinden birisi satanistlerin Kur'an yakmaktır. Ama bildiğimiz Kur'anları yakmazlar. El yazması Kur'an yakıyorlar. El yazması Kur'an'ın çok farklı, yoğun, saf bir enerjisi var. Bunun farkındalar. O yüzdendir ki zamanında Kur'an'ın basımı matbaaya verilsin istenmemiştir. Enerjisinden dolayı. Ama yanlış bir değerlendirme ile matbaaya karşı çıkılıyor zannedilmiştir. El yazmasındaki o enerjinin devamı talep edildiği için o enerjiyi bilenler Kur'an'ın matbaa harfi olmasını istememişler. İşte yazmakla oluşan o enerjiyi sen namazda bedeninle yazarak elif lam mim şeklinde oluşturuyorsun. Namazı ikame eden bir insan bedeniyle elif lam mim yazıyor ve ruhuyla elif lam mim hakikatini yaşıyor. Fark edebilirse. Namazdayken biz eğer hakkıyla yönelebilirsek anlatılması imkansız bir enerji deryasının içerisinde oluyoruz. Bu soruya da bu şekilde cevap verebiliriz. Geçelim üçüncü soruya. Günah nedir deniliyor. Evliyaullah günahı bir cümleyle tarif ederler. Bana Allah'ı unutturan, beni Allah'tan uzaklaştıran her şey günahtır. Ne bana Allah'ı unutturuyorsa o günahtır. Mesela örnek verelim, müzik. Müzik insan için sevap da olabilir, günah da olabilir. Onu nerede kullanıyorsun? Önemli olan budur. Bazıları her şeyi unutmak için ve soyutlanmak için müzikle meşgul oluyorlar. İstirahate çekilmiş, görevlerini hatırlamak istemiyor. Müzik dinleyerek unutmaya çalışıyor. Ama Evliyaullah'ın bakışıyla bakarsanız her şeyi unutmak için dinlediğiniz o müzik size Allah'ı da unutturuyorsa bu müzik günahtır. Aynı müzik insan doğasına aykırı olmadığı sürece sevap da olabilir. Bir müziğin bakın ilahi olup olmadığını şu şekilde test edebiliriz. O müzik eğer ki doğa ile uyumluysa, o ağaçlarla, yıldızlarla, hayvanatla bütünlüklüyse, senkronize olmuşsa o müzik ilahidir. Ama bizim müziklerimizdeki cümle kalıplarına bakın. Hep esfel-i safiliğine hizmet ediyor. Bir insan ne kadar saçmalıyorsa, ne kadar zırvalığını ne kadar gösteriyorsa bakıyorsunuz o müzik o kadar izlenmiş, o kadar rekor kırmış. Filmlerimiz keza aynı şekilde. Kısacası siz Allah'ı unutturan her şeye günah, Allah'ı ve sonsuz yaşam hissini veren her şeye de sevap dediğiniz zaman kendinize birçok günah ve sevap kavramı geliştirebilirsiniz. Diğer soruya geçelim. Sünnet ve farz namazları arasında beklemek gerekir mi? Bu da çok önemli ve öncelikli bir soru gerçekten. Öncelikle bu tür konular için şunu söylemek istiyorum. Biz eğer dine inanıyorsak herhangi bir konuda önce varsa Kur'an'da, onda yoksa Resulullah o işi nasıl uygulatmış diye ona bakıp buna göre hareket edeceğiz. Hürmet olarak Kur'an-ı Kerim daima daha önemli ve önceliklidir.
Unutmayalım, biz bu davranışları Allah'ın emri ve Allah Resulü'nün davranışlarına uymak amacıyla yapıyoruz. Bu soruda olduğu gibi Kur'an'da olmayan konular için bizim kuralımız Resulullah dönemindeki uygulama neyse ona bakıp onun gereklerini kendi yaşamımızda uygulamaya çalışmaktır. Şimdi soruya gelecek olursak, hadislerden öğreniyoruz ki ne sorulmuştu? Sünnet ve farz namazları arasında beklemek gerekir mi denmişti. Hadislerden öğreniyoruz ki biz namazlar arasında küçücük de olsa beklemek lazım. Namazın sünnetini, farzını, son sünnetini selamdan sonra hemen kalkarak bir diğerine başlayarak peş peşe kılmayın. Efendimiz onu yasaklamıştır. Hatta bazı kavimlerin geçmişte bu yüzden helak olduklarını söylemiştir. Bakın, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peş peşe yapmayın diyor. Fark ettiyseniz eğer peş peşe namazı kılınca robot gibi yat kalk yat kalk bir an önce bitirip kalksam oluyor. Mana bozuluyor. Hissediş kalkıyor. Namazı yavaş yavaş hazmederek, hissederek kılınması gereken bir ibadettir namaz. Buna rağmen bir zat Efendimizin mescitte bulunduğu bir anda selam verip hemen kalkıp yine namaza duruyor. Hazreti Ömer bunu görüyor ve yanına gidip Resulullah ne demişti deyip geri, geri adamı oturtturuyor. Peş peşe namazı ikame etmeyin. Zaten haşyetullah, huşu buna müsaade etmez. Biraz dinlenmeniz gerektiğini bilirsiniz. Eğer namazda huşuyu yakalamış ve yaşamışsanız hemen kalkıp namaza durmaya haliniz kalmaz. Yani yeni bir şarj için soluklanma ihtiyacı duyarsınız. Ama namazda huşuyu ve dinginlik halini yaşayamıyorsanız 100 rekatlık namazı dahi peş peşe yat kalk yat kalk kılabilirsiniz. Ama namazı hakkıyla yerine getirirseniz onun vücudunuzdaki halini görür, onu sindirmek gerektiğini hissedersiniz. Huşu halini namazda yaşayan selam verdikten sonra o yoğun enerjiden dolayı biraz beklemesi gerektiğini, demlenmesi gerektiğini bilir. Bu yüzden selam verince bir küçük ara vermek teşvik edilmiştir. Salavat getirirsiniz, Ayetel Kürsi okursunuz. Bu tür öneriler aslında bu işi de teşvik içindir. Peş peşe kılmayın demek aslında şu demektir. Selam verince kalkıp hemen diğerine başlamayacaksınız. Bitirince Allahümme entesselamu ve minkesselam tebarekte ya zel celali vel ikram dersiniz. Bir salavat getirirsiniz, bir dua yaparsınız. Sonra kalkar diğerini kılarsınız. Böyle biraz soluklanmak önemlidir. Hatta Evliyaullah önerir ki namaz bitiminde selam verdiğinizde hemen kalkmayın. Eklemleriniz yerindeyken kıpırdamadan biraz durun ve öyleyken okuyun. Efendimizin vitir salatını yatmadan önce veya gece kıldığı farklı haller bildiriliyor. Ne zaman olursa olsun namazların arasına dua ve salavat koymak gerekiyor. Küçücük bir ara, bir mola vermek gerekiyor. Hemen peş peşe, peş peşe acele edip de kalkmamak huşu, hissediş ve samimiyet açısından çok önemlidir. Mesela tesbihatı ve duayı özellikle namazın farzının peşine yapmak lazım. Çünkü ana namaz farzlardır. Bunlar demirbaştır.
Hadislerde Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber tesbihatı bakıyorsunuz farzdan sonradır. Yine namaz aralarında korunma duası yapılabilir. Mesela bir hadisten de yararlanıp şöyle bir tarif yapabiliriz. Sağ elinizi göğsünüze koyun. Hatta avucunuzu kalbinizde hissedin ve İhlas, Felak ve Nas surelerini bu şekilde okuyun. Umulur ki inşallah kalbiniz Efendimiz Aleyhisselam'ın operasyonuna benzeyen bir temizliğe uğrar. Bunu kanaatimiz olarak tabii ki söylüyoruz. Bu uygulamayı hadisten biz öğreniyoruz. Efendimiz bir sahabeye böyle tarif ediyor. Sağ elini göğsüne koy, İhlas, Felak, Nas oku. Kimse böyle korunmamıştır. Kimse böyle korunmadı buyuruyor Efendimiz. Ne kadar önemli bir korunma ne kadar önemli bir korunma duası demek ki. Bu değil, başka şekiller de yapabilirsiniz. Salavat getirirsiniz, dua yaparsınız. Bu size kalmış. Evet, bu soruyu da bu şekilde cevaplamış olduk. Bir dahaki soru cevap sohbetine kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.